Düşünebiliyor musunuz? yetmiş altı, yetmiş altı yaşında Hatice Hanım, Hatice Yıldız, e, ve İbrahim Güngördü sanıyorum Alzheimer hastası. Onun kızı da, e, barbar bağırıyor. Şimdi ben, e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Dediniz ki niye sahip çıkılmıyor? Bak ben öbür mahalledenim. Yani aslında ne C H P'liyim, ne Kürdüm, ne Ermeniyim, hiçbir şeyim. Yani bir yerli değilim. Seyirciyim ya da işte tarafsızım diyeyim. E, bu Albatros Fırtınası kitabından sonra, e, sen niye cemaati bu kadar yazdın diyenler bile çıktı ya. Ya nasıl, kimi yazacağım ben? Kimi yazmamı bekliyorsunuz? O e, e, kitabın içerisinde Kürt var, Ermeni var, cemaatçi var, Alevi var. Bu, e, topraklarda zulüm çekmiş bütün kadınlar var. Kadının tarafı olur mu? Kadının sağcısı solcusu olur mu? Kadının cemaatlisi cemaatsizi olur mu? Çocuk da aynı keza. Annesi cemaatçiymiş. Ya şöyle düşünüyorum artık. Zaten geçen gün öyle bir konuya gireceğim ki şimdi.
Buyurun.
Böyle şaşkınlıkla seyrediyorum. Artık yorum yapmıyorum. Şimdi bir çıplak arama olunca bütün C H P'liler ayağa kalktı. Efendim çıplak arama olmuş da kadına taciz olmuş da sanki Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde ilk defa bu yaşanmış.
Yeni mi başladı bu çıplak arama acaba?
Ya Allah aşkına Güneydoğu'da Kürt kadınlarına yıllardır yapılan şey bu. Kitabımda da yazmıştım Meral Şimşek, JITEM'in tecavüzüne uğrayan ve on beş Temmuz'da rahmi yırtılan, çok affedersiniz dördünüz, üçünüz de erkeksiniz ama bu konular net bir şekilde sö-, konuşulması gerekiyor. İsim benzerliğinden dolayı M H P'li bir kadının rahmini yırtan kim? Ben miyim? Yine polis, yine jandarma. Sanki ilk defa oluyormuş gibi. Tabii ki hepimiz birlikte ses çıkalım, çıkaralım. O ayrı bir şey. Ama ilk defa yapılıyor gibi tepki göstermek de komedi.
Evet. Yani cezaevinde
Sanki ilk defa gençler cezaevine atılıyor. Allah aşkına gençlerle dolu cezaevleri. İlk defa işkence yapılıyor. Boğaz Köprüsü'nde askerin başını kesenler kimdi? Çeteler zaten yok muydu? C H P bunu siz nasıl görmediniz? Biz bar bar bağırdık.
Halbuki Hilal Hanım'ın dediği gibi bu muhalif gruplar bir birlik olabilseydi ama o kadar çok herkesin bagajı var ki herkes bir yerden alıyor, bagajı getiriyor. Bu Sümeyra'nın ölümünün altına bile öyle şeyler yazıyorlar ki hiç inanamazsınız. Bu Erdoğan'ın en fazla faydalandığı şey budur. O grupları birbirine kırdırmak. Herkes bir araya gelmiyor. Neden? Şimdi dört tane farklı grup saysam işte Kürt, Cemaat, Alevi, C H P vesaire bir araya gelseler sabaha kadar birbirlerini gırtlaklarlar. Ama halbuki ülke elden gidiyor. <laughs> Ülkeyi kaybediyoruz bir yerden. Hala oradan kavli belaya kadar gider. Bu sen zamanında şunu yaptın, bunu yaptın. Hani Erdoğan diyor ya bin dokuz yüz işte Deniz Gezmişler idamı, işte Adnan Menderes asmıştın, sen bunu yapmışsın. İstiklal Mahkemesi işin içinden çıkamayız. En büyük avantajı da bu. O yüzden artık bir yerde bir çizgi çizip Bir herkesin ortak mücadele etmesi lazım. Hilal Hanım gibi böyle kadınlara dayanışması, örnek olması lazım. Acılar ortak. Ee, ülke elden gidiyor. Daha ötesi var mı bunun? Yani e, gözümüzün önünde böyle ağır çekim şey yaşıyoruz. Böyle iki hafta, üç hafta önce Ekrem İmamoğlu'nun işte e, Diyarbakır'da mı konuştu, Trabzon'da mı konuştu, mitingini yayınlarken bugün Silivri'den fotoğrafı geldi. Daha ne uyandıracak insanları?
Yani mantık olarak zaten baştan bozuk bir sistem. İçeride olması gerekenler dışarıda, dışarıda olması gerekenler içeride. Sümeyra, ben e, olayın e, hastalık döneminde de duymuştum. Çünkü e, böyle bir söylenti vardı. Hani e, epilepsi hastası, annesi içeriye atıldı, babası görüntüleri Özlem Zengin, e, işte o hani okulun bahçesinde nöbet krizi geçirdiği zamanki görüntüleri Özlem Zengin'e görevli, e, duygusuz bütün yöneticilere göndermiş diyeyim ben. Zaten duygu olsaydı o görüntülerden sonra anne ya çıkarılırdı ya da çocuğuna yakın bir yere verilirdi ki çıkarılması gerekirdi. Çünkü hasta bir e, çocuğu olan bir annenin içeride olmaması gerekiyor. Çünkü o çocuğun sürekli bir anneye ihtiyacı var. O yüzden de olayın başından beri ben buna cinayet dedim. Yani çünkü bu bir cinayetti. Yani biz buna hep kader, alın yazısı, fıtrat falan, işte rahmet bilmem ne diyoruz ama değil, böyle bir şey değil. Kendimizi kandırmayalım. Bu bir cinayet. Bu göz göre göre bir kızın, bir çocuğun e, ölüme mahkum edilmesi. Sonra da hep beraber izlenilmesi. Daha acısı da bu. Yani o çocuk orada can çekişirken, o çocuk orada her gece annesini sayıklarken bunlar birer işkenceydi. on beş yaşında çocuk ne kadar dayanabilirdi annesizliğe, hastalığa, iki kardeşin sorumluluğuna. Yani e, bu çocuğun e, katili başından beri de hep söyledim. Bu çocuğun olsun, Ahmet'in olsun, Yusuf Kerim'in olsun, bütün çocukların, yani Meriç'te kaybolan, yiten çocukların katili sadece A K P değil. Susan herkes cezalı, susan herkes katil. Gerçekten Sümeyra beni o kadar etkiledi ki, yani cümle bulamadığım gibi de katil dedim. Direkt katil, direkt biliniyor. Çocuğun ölünü, ölebileceği de biliniyor. Çocuğun anneye ihtiyacı olacağı da biliniyor. Savcı da biliyor bunu, hakim de biliyor bunu. Hepsi biliyor. Yani gerçekten onu koyuyorsunuz, iyice yüreğimiz tükeniyor. Gerçekten bir cinayete kurban gitti bu kız çocuğu.
Evet.
Herkes suçlu. Herkes suçlu. Susan da suçlu.
Şimdi çağla demek Sümeyra, Türkçe karşılığı.
Hı hı.
Yani şu içinde bulunduğumuz mevsimde o meyvenin çağlası, baharın bir anlamda işaretçisi.
Ve e, Sümeyraların olduğu coğrafyada, yani Türkiye gibi coğrafyalarda maalesef gençlerinin, çocuklarının bolluğuyla övünüyor insanlar. Ama şu en önemli gerçek, o coğrafyada çocuklarına sahip çıkamayan, çocuklarını öldüren, çocuklarını hunharca harcayan bir toplum var. Bu bir gerçeklik önümüzde. Diğer taraftan muhafazakar mahalleye baktığımızda Sümeyra'nın isminden ben bir çıkarımsama yapmak istiyorum. Hazreti Sümeyra'nın muhtemelen isminden ailesi hareketle o ismi koydu ve Sümeyra ismi muhafazakar kesimde çok yaygın kullanılan isimlerden birisi. Sümeyra kim? Hazreti Sümeyra muhafazakar kitle çok iyi bilir. Ee, Uhud'da Hazreti Peygamber'i arayan, çocuğu orada, eşi orada vefat etmiş olmasına rağmen peygamber sevgisiyle <clears throat> örnek gösterilen bir anne. Ve Hazreti Peygamber'i bulunca işte anam babam size feda olsun diyen muhafazakar kesimin kendi çocuklarını yetiştirirken örnek gösterdiği sahabe hanımefendilerden, sahabe hanımlardan birisi. Şimdi bu anlatıyla, Asr-ı Saadet'ten gelen bu anlatıyla çocuklarına bu söylemi devam ettiriyordur muhafazakar kitle. Ama artık Sümeyra'yı anlattıklarında, Hazreti Sümeyra'yı anlattıklarında bu on beş yaşındaki Sümeyra Gelir'in hikayesini yanına koymak zorundalar. Çünkü Asr-ı Saadet'ten bir tablo aldıklarında kendi çağlarından, kendi yaşadıkları dönemden bir Sümeyra'nın daha hikayesi var. Ve o Sümeyra'nın hikayesi onların Asr-ı Saadet'teki Hazreti Sümeyra üzerinden inşa edecekleri bütün hikayeleri yıkacak.
Alaşağı ediyor.
Çünkü sorumlulukları onların. Ben vicdan çağrısı falan yapmıyorum. Vicdanlarının da artık maalesef terk ettiğini düşünüyorum. Belli bir yaşın üstünde olanların ve belli bir kitlenin, önemli bir kitlenin. Ama çıkmadık candan ümit kesilmez. Yani Sibel Eraslan vardı benim ismim aklıma gelenlerden. Emine Şenlikoğlu var. Sizin aklınıza gelen varsa sayabilirsiniz. Muhafazakar kesimin e, öne çıkan ve böyle ahlak, e, fazilet, adalet e, timsali konuşmalar yapan e, ve geçmişte de bu insanların sesi soluğu olmaya çalışmış isimler var. Onların hiçbirinden ses yok, seda yok.
Yani o, o sesi galiba uzun zamandır duymuyoruz.
Aslında e, Bedrettin Bey bir, bir saniye, onlardan isim var. Onlar benim say- sayfama giriyorlar. Benim yorumlarıma, yazı, yazılarıma yorum yazan insanları mahkemeye verip tazminat davaları derdine düştüler. Para kazanma derdindeler onların hepsi.
Eyvah eyvah.
Hiç merak etmeyin. İyiler yani gayet. Onların duyguları erk, erk duygusu.
Eyvah eyvah.
Onlarda kadın, insan duygusu yok. Onlar benim e, Kendim bizzat gördüğüm şu, Emine Şenlikoğlu benim sayfamda yorum yapan iki kişiden tazminat davası açtı, para kazandı. Şunlar, onlar şu an bu işi yapıyorlar. Nedim Şener gibi yani.
Yani çok çok enteresan bir nokta.
Yani
Aile o kadar çaresiz ki düşünün, Özlem Zengin'e bile ulaşmaya çalışmışlar. Yani Özlem Zengin'e değil, Özlem Zengin'e bile ulaşmaya çalışmışlar. Ne kadar e, acı çektiklerini gösteriyor. Çocuğun epilepsi krizi geçirdiği görüntüleri görüp herhalde değil mi vicdanı gelmeyecek insan olamaz. Şimdi biraz önce saydığınız isimler işte Mustafa Yeneroğlu, Sema Silkin Ün, Birol Aydın, Saadet Partisi, onu da unutmayalım. Ee, Ömer Faruk Gergerlioğlu. Aslında bunlar gelenek olarak muhafazakar camiadan gelen isimler.
Türkan, e, pardon ama burada bir isim daha Sayın e, Türkan Elçi e,
Evet evet o da
Evet.
paylaştı.
yazdı aynen.
Türkan Elçi de e, paylaştı.
Evet. Hı hı.
Bu e, stüdyoda konuşulan isimlerden e, yola çıkmıştım. Şunu söyleyecektim. Bunlar e, aslında sosyolojik olarak muhafazakar camiadan gelen isimler. Böyle beş yıl on yıl önceye getirdiğin zaman bu insanlar aynı mahallede. Onlar dile getirebiliyor ama diğerleri getirmiyor. İşte fark bu. Yani A K P'nin ne kadar hani vicdan vesaire kaybettik diyoruz ya, aslında öyle değil. Hepsi korktukları için, hepsi o saltanatları yıkılmasın diye. Aman e, böyle bir dile getirirsem bunu fırça yerim. Yok sen de çocuğun bucum oldun korkusuyla dile getirmiyorlar. Yoksa hepsi her şeyi biliyor. Sağcısı da biliyor, solcusu da biliyor. Bakın bu e, Ekrem İmamoğlu protestolarında gözaltına alınan gençlere yapılan o çıplak arama işkencesiyle alakalı C H P birer avukat atamış, işte İstanbul İl Başkanlığı. E, buradan e, bu kişi konuşurken daha önce hatırlarsınız Özlem Zengin, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun bir çıplak arama polemiği vardı. Hatta Özlem Zengin işte hatırlarsınız işte namuslu kadın bir yıl bekler mi gibi böyle alçakça bir laf etmişti.
Evet.
O konuşmaya atıfta bulundular. Her ne kadar Özlem Zengin reddetse de demek ki siz bunları biliyormuşsunuz. Bütün bu ayrıntılara vakıfmışsınız. Şimdi e, yakın zamanda bir gelişme yaşandı. Mahir Polat, İstanbul Büyükşehir e, Genel Sekreter Yardımcısı dışarıya çıktı. Evde tabii devam edecek hapisini, ev hapsine çıkartıldı. Neden çıkartıldı? Bir adalet vesaire gibi bir saikten dolayı mı? Asla. Aman başına bir üzücü bir şey gelir. Zaten durumlar karışık. Büyük infial olur. Aman başımıza bela almayalım den dolayı. Ama bunu neticede kamuoyu gündemde tuttu. Sağlık sorunlarını gündeme getirdi ve bir sonuç alındı. Bu önemli. Yani demek istediğim şu. on beş yaşında bir çocuk hayatını kaybetmişse eğer yatağında epilepsi kriziyle ve annesi hiçbir şekilde suçu olmadan hapisteyse bütün talepleri de Sakarya'dan Bolu'ya gelmek ya da Bolu'dan Sakarya'ya, neyse karıştırmış olabilirim.
Hı hı.
Bu böyle bir çocuğu gündeme getirmiyorsa bir ana muhalefet partisi lideri gerçekten çok üzüntü verici bir durum var.
Mustafa Yeneroğlu'nun bugün altını çizdiği bir nokta var. Diyor ki o cezaevinden çıkıştaki açıklamada iki annenin durumuna Yusuf Kerim'in ve Sümeyra'nın annesine işaret ederek diyor ki bunların diyor bırak terörist denmeyi, yani kabahatler kanunundan bile içeriye alınabilecek bir suçları yok.
Evet.
Ve bunun altını iyi çizmek gerekiyor. Yani çünkü cümleye şöyle başlayınca, yani farz edelim ki bu çocukların annesi suçlu olsun. Farz edelim ki bu çocukların işte farz etmeyelim.
Veya suçun şahsiliği gibi kavramlar değil mi?
Öyle bir şey yok. Bak yani çok özür dilerim. Hilal Hanım da burada ve bizi seyreden hanımefendilerden de özür dileyerek şunu söyleyeyim. Az önce Levent Kenez muhalefetin bu konudaki bir kısmının tavrını net bir biçimde söyledi. Şimdi Rasim Ozan Kütahyalı'nın kıçından uydurduğu dört harfli bir kelimeyi kullanarak ve onun o kendi itirafıyla söylediği e, kanalizasyon şebekesinde yol alarak maalesef bu insanları, bu çocukları, bu kadınları görünmez hale getirmeye, bunların acısına toplumu yabancılaştırmaya çalışan söylemlerin hepsinden uzak durmak gerekiyor. Bunun altını çizmek gerekiyor. Cezaevlerindeki o insanların az önce söylediğim gibi yirmi kişilik koğuşta otuz küsür kişiyi penceresi açılmadan bir arada tutmak, kabahatler kanunundan suçu olmayan insanları senelerdir içeride tutmak büyük bir suç, büyük bir terör örgütüne de işaret eder dışarıdaki.
Fuat, Fuat Bey, e,
Dolayısıyla hani bunun bir kere altını net bir biçimde çizmek ve bunu vurgulamak lazım. Muhalefet açısından birazdan konuşuruz.
Hı hı.
Yani muhalefetin en büyük buradaki problemi, içine düştüğü ve çıkamadığı yerde Rasim Ozan Kütahyalı gibi kıçından uydurduğu kelimelerin peşine takılmış, giden o argümanların içerisinde kendine gelemeyen, karakterini bulamayan bir kesimden bahsediyoruz. Yani yeter artık yani.
Evet.
Çünkü bu söylemlerin peşinde devam ettiğiniz sürece bu ülkede daha çok Sümeyralar, mahallesinin, annesinin, babasının kim olduğuna bakmaksızın söylüyorum. Yani bu coğrafyada çocuklar ölmeye devam edecek.
Evet, e,